How to play Chamber.
Bir düşman kaldı.
Oğlum gelen ölüyor. Bu ne?
Kısa bir
E, lol yine dört dört attım.
Yabani gibi geliyorlar bu arada.
Artık ölü sayılır.
Çıkanı vuruyorum değil mi? How to play Chamber.
Akıyor bu akşam maşallah.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Yunus. Kanalıma hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte ve Kaan'la Kaan'ı dereceli yapacağız hadi.
Merhaba.
Ne? <laughs> Bir dakika.
What?
Kaan'ı gold yapacağız.
Ben de- Ben dereceli atacak.
Let's go.
Beni dereceli yapmayacak.
Bu arada arkadaşlar açıklamadaki Discord adresine katılmayı unutmayın.
Şey vardı ya, E A Sports in the game diye. Bizde de şey ah.
E A Sports. It's in the game.
Girdik arkadaşlar, koşun koşun koşun. Arka geliyor. Burada.
Bir düşman kaldı.
Kanka hepsini vurma bana da.
Heaven'dadır o. Geldi, City geldi.
Nasıl duyuyorsun oğlum sen?
City'ymiş.
<laughs> City geldi. Adam hemen çıkıyor.
Nasıl nasıl duydum be?
Bir dakika.
Suçlama beni.
Daha fazla yaralama.
Hocam Aykut üç yiyor. Öyle yapılır mı lan? Salak salak konuşma lan.
Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma be.
Işınlayıcı hazır. Burası iş görür. Tuzağımı buldum.
Yakın var.
Anladığım kadarıyla
Yakın var.
Çanta yolda.
Büyük ihtimalle. I don't know.
Spike'ımız
Aynen yakın var.
Yanında
Ya Allah.
Spike B'de düştü.
E dedim sana yakın. Ama ne diyorsun sen?
Ama yakın sol olabilir mi? Aslında yanlış bir şey takmışım ben.
Düşünsene beş v bir clutch'tasın. Hey,
Bu en kötü rengi bu ya, biliyor musun?
o, o silahla yapamazsın. Bunu yapamazsın.
Yo, çok güzel amına.
Şunu yapamazsın.
Mavi daha güzel.
Eli al Sage bin iki yüz elli.
Çok yakın bu arada.
Bir düşman kaldı.
Evet, al.
Kanka çok erken açtın onu. Salla lan. Helal be.
Kaybetti.
Ya neden ben ölüyorum?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo! Bu oyun tilt oldum.
Bir düşman kaldı.
Canım var.
Bariyer Spike bende.
Helal lan. Çok iyi. E bomba B'de.
<laughs> Ben görevimi tamamlamaya geldim.
Evet.
Fazla uzaklaştım. Fazla uzaklaştım. Fazla uzaklaştım.
İşte takımınla oynamazsan ne oluyor gördün mü?
Hı,
Arkadaşlar lütfen oynayın. Dikkatli izleyin. Teşekkür ederim oyunu kurtardığınız için.
<laughs>
Yani gerçekten sıçtılar içine yani. Ya of timing timing.
Dolduruyorum.
Sol tarafta kesin yok.
Aa ya neresi?
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Ay seni ben taşımayacağım, hadi takımdaki çocuklar taşıyacak. Sü diye diye oynuyorlar.
Bak ee, o kadar jet sıktı. Şu an bunu alıp gidip A'ya kurması lazım.
Ayakta kalan son
Hani al git A'ya kur. Allah seni ne yapmasın çocuk ya. Ya ben ne diyeyim? Ben niye altına çıkamıyorum anladın mı şimdi?
Işınlayıcı hazır.
Vurdum.
B'de düşman görüldü.
Burası gayet uygun. Tuzağımı buldular.
Bir düşman kaldı.
Arka geldi herhalde. Tuzağımı buldular ama.
Tertemiz.
Neyse, bulmamışlar. Hadi ikinci rounda geçeceğiz de ben yeni açıldım. Harbiden bir maç otuz vuruyoruz, bir maç beş vuruyoruz. <laughs> Ve B gelecekler değil mi? Ben her yere kurulum yaptım. Sağda adam yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öldüm.
Bir düşman kaldı.
Sonunda. Helal, koş koş koş. Helal be. Kaan kendi kendini <laughs> busluyor. Kafayı yiyeceğim. Zınk.
Spike yerleştirildi.
Lan lan.
Kaç hareket atıyor anası. C T var. C T arkanız gelebilir. C T arkanız gelebilir bu arada. Sana
Ha, C T burası.
Geldi.
Harbiden arkamız var. Ne oluyor? Ee, başım döndü. Gel lan buraya. Kanka burada adam var. Sağında. Bir yerde C T. Şey üstte bir yerde.
İşte işte.
Tamam vurduk. Ne oluyor lan bu maçta? Hayatımın en kötü maçlarından biri. Aha silah.
Silah var.
Ha baldokmuş.
Baldok.
Ba baldök.
<laughs> Baldok gel abi.
<laughs> Onu diyecektim.
Ultim hazır değil.
Yine B'ye giriyorlar. Allah'ım.
Bu kadar.
Oy!
Sü falan.
Burada biri.
Ka e, heal'imi harcadım, heal'imi harcadım.
Heal'ın arkada mı? Ne?
B'de düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Arkada olabilir ya, bilmiyorum. Dur. Geleyim. Helal lan, hiç canım yoktu. Ay.
Ben taşırım.
Abi adamsın sen ya. Kendi kendine altın yapıyor çocuk. <laughs> Şimdi A gelecek herhalde.
Sen kahin misin?
Alttan geçerlerse yavaşlayacaklar.
Zebani gibi geliyorlar bu arada.
Yine artık ölü sayılır.
Çıkanı vuruyorum değil mi?
Üç.
How to play Chamber. Kırsan onu kanka. Beyla atayım.
Düştü.
Ama yaptığın çok ayıp bir şey. Sen şerefsizsin ya.
Ayıp. Ayıp. Sana harbi ayıp.
Ayıp.
Yapacağım yapacağınızı şey ya.
Aa geçtim Kaan'ı. Artık Kaan'ı taşıyorum.
Şey şey.
Burası iş görür.
A.
A.
Dikkat dikkat.
Elveda.
Oğlum çok güzel bunun silahı lan, tek atıyor. Sniper gibi kullanıyorum bu silahı.
Yine B bu arada.
How to play Chamber.
Tavanda değildin.
Bir düşman kaldı.
Oğlum gelen ölüyor. Bu ne?
Çanta yolda. Çanta yolda.
Hadi kısa bir
E, lol yine dört dört attım. İşte Kaan'ı böyle taşıyorum arkadaşlar. <laughs>
Ya what the fuck harbiden. Önüne gelip gelip ölüyorlar ya.
Ne görecek?
Hı.
Spike
Canın var mı?
Geldi. Heaven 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 heaven.
Can. Sen Heaven'a bak, ben aşağıya bakayım.
Arkana arkana arkana.
Korkuyorum. Hı, ben buraya bakıyorum.
Vent'te şu an bu arada.
Rampa geliyor. Gel gel buraya bak. Çok çıkma. Helal lan sana. Uuu.
Savunucular kazandı.
Be, let's go.
Çok iyi oynadık. İyi.
G G. Hadi bakalım.
S S.
S S.
Mayonez, ketçap falan.
Yani
Çerez, mayonez, obez, protez, geçirmez, parantez, fark etmez, sentez, çömez, falez, körfez, merkez, geçmez, sekmez.
Sen kafayı sıyırmışsın.
İşte YouTuber'ların el gücü.
İşte taşıyoruz.
<laughs> Para verip nasıl taşıdım falan.
Aa, ben de silver oldum. İyi. Ee, ta yaşadı.
You have been promoted gold.
İki rank birden atladım.
Nasıl?
Wow, bildiğin baksana.
<laughs>
Silver iki oldum. Sen de altın oldun. Bir dakika, başta şey yazmam yok mu?
Yani sonunda.
üç rank birden atladık. Mantıklı değil mi? Ben iki rank atladım, sen bir rank üç rank ediyor.
Aynen, aynen, aynen.
Hadi bakayım.
Easy.
Evet. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir.
O videoda değiliz, o videoda değiliz.
Ha pardon pardon pardon. Açıklama. <laughs> Açıklamada Discord'da bulabilirsiniz. Oradan gelin falan, videoyu beğenin. Kaan'ın Kaan'ın kanalı da şurada bir yerde. Evet, görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay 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 bay.
Sen kafayı sıyırmışsın.